Efendim herkese merhabalar. Bugün 27 Temmuz 2025. Türkiye'de ve dünyada gelişen önemli olayların perde arkasını sizlerle paylaşacağız. Türk medyasına pek yansımayan önemli olayların sebep sonuç ilişkilerini, arkada dönen dolapları ve gerçek amaçların ne olduğunu sizlerle paylaşacağız. Kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Aşağıda beğen butonuna basarsanız bu bilgilerin daha çok insana yayılmasına yardımcı olmuş olursunuz. İlk haberimiz arkadaşlar, Türkiye genelinde aslında yangının haricinde pek bir önemli olay yok. Sosyal anlamda bir el sanki ormanlarımızı bilinçli bir şekilde yakıyor arkadaşlar. Özellikle bu Sakarya ve Bilecik hattını yılda en az bazen 10 kere kullanırım. Gidip gelirim oralara. Çok dostlarım var. Arkadaşlar oralarda yangın çıkması imkansız. Bakın o bölgenin tarihine, bugüne kadar kaç yangın çıkmış. Kayıt altına alınmış. Bakın tekrar söylüyorum. Bakın bölgenin tarihine, bugüne kadar neredeyse hiç yangın çıkmamış. Ne olduysa son 3 haftadır orada sürekli yangın çıkıyor ve o bölge adeta kuraklaştırılıyor gibi geliyor bana. Ancak o hangi else o bölge arkadaşlar manavların olduğu bölge. Yani öz be öz bozulmamış Türklerin <laughs> bölgesi ve bu manavlar bir karış toprak için dünyayı yıkarlar. Bunu net söyleyeyim. Kendi topraklarını vermezler. Çok mülayimdirler, çok iyi huyludurlar, çok merttirler, çok cömerttirler. Ama iş topraklarına el uzatmaya gelince manavların ne olduğunu çok iyi biliyorum. Şimdi arkadaşlar yurt içinden diğer bir haberimiz de İDEF 2025 açıldı. Bu İDEF çok net söyleyeyim bir dünya meydan okumadan öte şunu yaptı İDEF. Türkiye'nin özellikle balistik ve elektronik harp sahasında dünyayı lider konumuna getirdi veya liderlerin arasında birinci pozisyona getirdi. Birinci konum olmasa bile birinci pozisyona getirdi. Çok net söylüyorum. Özellikle Roketsan'ın ürettiği ve bugün kamuoyuyla paylaştığı 6 çeşit füze arkadaşlar muhtelif menzilde olan bu füzelerin zaten amaçları hepsi belli. Her füze işte kısa menzil, orta, uzun, balistik, bunların hepsinin amacı o mesafelerde gelebilecek tehditleri etkisizleştirmek. Çok net söylüyorum. Bu füzeler Türkiye'nin savaş gücüne çarpan etkisi yaptı. Ve ciddi anlamda da ihracat yapılacak. Çünkü bu tür füzelerin ürettiği, bu tür füzeleri üreten dünyada 3-5 tane, 5'ten fazla yok galiba bildiğim kadarıyla ülke var ve bunlar artık kendi ordularına dahi yetiştiremiyorlar. Türkiye bu konuda ciddi bir pazar, ciddi bir Piyasa belirleyicisi oldu diyeyim. Detaylı video sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Sıradaki haberimiz Suriye'den. Suriye'nin PKK'si olan terör örgütü YPG, PYD, işte KSD veya SDG diyorlar. Bunlar arkadaşlar çok açık bir dille Türkiye ve Suriye devletine meydan okudu. Silahları teslim etmeyeceğiz dedi. Sözcüsü Ebcer Davut Salih, Ebcer Davut konuştu, estağfurullah Salih değil. Bugün konuştu, açıklama yaptı. Açıklamada diyor ki biz silahları bırakmayacağız. Bu silahları teslim etmeyeceğiz. Teslim etmemiz imkansız dedi. Bakalım, size söylemiştim. PKK terör örgütü yol ayrımında. Ya sarı torbalar ya da yaşam. Gördüğüm kadarıyla Suriye PKK'si sarı torbaları tercih etme konusunda görüş birliğine varmış. Suriye'de İsrail'in terörist saldırıları üzerine yoğunlaşması ve ara vermemesi üzerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok net bir dille uyarı yaptı. Bütün dünyaya bu uyarı İsrail'e değildi. Suriye'ye müdahale edeceğiz. Hem de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ağzıyla. Bu Hakan Fidan bunu ne zaman söyledi? Bugün El Salvador Dışişleri Bakanı neydi? Alexia ismini unuttum ama affedersiniz, Alexandra Hill'le yaptığı basın toplantısında bunu bütün dünyanın gözünün içine baka baka söyledi ve akabinde Amerika'nın devreye girip Suriye'deki İsrail'in bu katil vahşi tutumunu engellemeye çalıştığı bilgisi geldi. Amerika Türkiye'nin İsrail'le kapışmasını istemiyor. Çünkü Türkiye ile İsrail'in kapışması demek, çok net söyleyeyim, NATO'nun çökmesi demektir. Batı da bunu çok iyi biliyor, Amerika'da. Neden NATO'nun çökmesi demek? NATO'nun 4. Maddesi gereği bütün NATO ülkelerinin Türkiye'ye yardım etmesi gerekir. Halbuki imkansız, hiçbiri yardım etmez. Aksine güçleri ve cesaretleri olsa İsrail terör örgütü İsrail'le birlikte olup Türkiye'ye saldıracaklardır. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Türkiye ve Mısır hattıyla ilgili utanç verici bir haber. Doğru ise eğer, Suriye Mısırlı bir sığınmacıyı katil, soykırımcı, terörist ve İsrail'in Mısır'daki valisi olan Abdülfettah El-Sisi'ye ve onun rejimine iade etmeye hazırlandığı bilgisi geldi. Bu arada Türkiye'deki özellikle bu terörist bölgelerde, yani devlet terörü estirilen bölgelerde, ülkelerde yaşayanların Türkiye'deki sığınmacılarla ilgili onların haklarını korumaya çalışan vakıflarla temasa geçtim. Özellikle bu konuda arkadaşlar İHH, İnsani Yardım Vakfı, gerçekten insanlığın yüz akı, bu tür riskli durumlarda devreye giriyor ve mültecilerin hakkını koruyor. Peki bu sığınmacı kim? Bu sığınmacı arkadaşlar bir siyasi Bir düşünür, bakın bir düşünür. Muhammed Abdülhafız'dır. Bu Abdülhafız ta 2013'ten beri Türkiye'de yaşıyor ve son bir aydır Mısır medyası, daha doğrusu Sisi medyası özellikle bu Abdülhafız'la ilgili rahatsızlığını dile getiriyor, terörist faaliyetlerde bulunuyordu. Halbuki bu adam Sisi'den gördüğü işkencelerden dolayı görme yetisini kaybetti. Büyük oranda, çok büyük oranda önünü zor görüyor. Bu şahsı biliyorum. Bir de akıl melekelerini kaybetti arkadaşlar maalesef. Ve Türkiye şimdi bu şahsı Sisi'ye iade edecek. Bu büyük utanç verici. Daha önce Türkiye öyle bir yanlış yapmıştı. Yine bir muhalifi vermişti. Onu idam ettiler. Bu Abdülhafız'a da Mısır'da benim bildiğim kadarıyla evet müebbet hapis cezası vermişti. Maalesef. Şimdi sıradaki haberimiz yine İDEF ile ilgili. Arkadaşlar İDEF bugün İDEF 2025 yani 2025'i fuarı, savunma sanayi fuarı bu dünyada çok önemli bir marka haline geldi bu fuar ve bu fuarda Türk şirketlerin Roketsan, Havelsan, Baykar ve diğer bütün savunma sanayi şirketlerinin inanılmaz bir performansı vardı. Bugün fuardaydım, gördüm. Sadece şunu söyleyeyim. Cidden Türkiye en fazla 2 yıl. 2 yıl Türkiye'nin ihtiyacı var savaşa girmemesi için. 2 yıldan sonra bakalım Amerika Birleşik Devletleri de dahil olmak üzere Türkiye'nin çıkarlarına aleyhine kim bölgemizde hareket edebilir göreceğiz. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. 2 yıl boyunca bizim savaşa girmememiz lazım. Çünkü çok önemli iki tane çok önemli sayısını söylemeyeyim. Birkaç bizim elektronik muharebe projelerimiz var. Bunlar tamamlandıktan sonra artık gerisi kolay. Şimdi yine Roketsan'dan söyleyeyim arkadaşlar. Hayran kaldım ve benim işim savaş ve terör biliyorsunuz. Bu alanda ilgilenen insanlar bu alandaki mühimmatları da vakıf olmaya çalışır. O mühimmatlarla da ilgili bilgi sahibidir. Başım döndü ve en çok beğendiğim bir radar vardı. Hani diyeceksiniz Erdal Bey, Roketsan'ın o 6 tane füzesi. Onlar tamam. Hava savunma ve operasyonda müthiş. Bir de denizde de. Özellikle denizde müthiş. Fakat bu radar arkadaşlar gerçekten müthiş. Yani ne S-400 radarı ne bugüne kadarki radarla hepsi yanında hikaye kalıyor. Radar çok önemli bir radar. Sadece şunu söyleyeyim. Bu radar Adana'ya, Mersin'e, Antalya'ya, Hatay'a kurun.
Silifke'ye, İskenderun'a kurun. İsrail'in başkenti Tel Aviv'deki bir karıncanın adımlarını dahi çok net bir şekilde görebilecek bir özelliğe sahip. Yani şöyle çok net söyleyeyim. F-35'leri de gören bir radar. Daha önce size söylemiştim, biz F-35'leri gördük. Bu radar İsrail savaş uçakları motoru çalıştırdığı anda bunları görebilecek bir yeteneğe sahip. 600 kilometrede, tekrar söylüyorum, 600 kilometrede karıncanın ayak izlerini, ayak hareketini görebilecek yetenekte. Sıradaki bir diğer haberimiz arkadaşlar, Türkiye ile Irak arasında yeni bir sayfa açıldı ama bu müthiş bir çarpan etkisi yapacak Türkiye'nin bölgedeki etkinliği ve ekonomik aktivitesi konusunda. Türkiye ile Irak hükümeti arasında çok önemli bir enerji anlaşması yapıldı. Bu anlaşma neyi sağlayacak? Bölgede ekonomik ilişkileri daha birbirine sıkı hale getirilecek ve Irak'ı Siyonist terörist mollaların yönetimindeki İran'ın hegemonyası ve sömürgesinden adım adım kurtaracak. En son haberimiz ise arkadaşlar çok önemli. Bunu mutlaka izleyin ve arşivleyin. Ben Ekrem İmamoğlu'nun Z raporunu hazırladım. 19 Mart'tan bu yana, tutuklandığı günden bu yana bu davayla ilgili gelişmeler, tutuklamalar, iddianameler, iddialar daha doğrusu savcılığın tanımlaması, savcılığın iddiası ve tanıkların ifadesiyle ilgili geniş bir Z raporu hazırladım ama o kadar uzun olmayacak. Maksimum 20 dakika süren bir rapor. Bu, yani bunu tam net izleyen Ekrem İmamoğlu'nun ne halt ettiğini veya Ekrem İmamoğlu'nun ne yaptığını suçlayıcı konuşmayalım. Geri aldım o lafı. Ekrem İmamoğlu'nun ne yaptığı ve savcılığın Ekrem İmamoğlu suç örgütü dediği çetenin neler yaptığını, İmamoğlu'nun suç ortakları olduğu belirtilen şahısların etkin pişmanlıktan faydalanırken neler söylediğini bileceksiniz ve artık İmamoğlu savunucularına çok kesintisiz rahat cevaplar verebileceksiniz. Efendim, günün yorumu burada bitti. Diğer videolarında buluşmak üzere. Hoşça kalın.